وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Ali İmran Suresi 169. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyurmaktadır ki Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler, Rableri katında rızıklanmaktadırlar ama siz anlamazsınız, bilemezsiniz. Allah yolunda şehit olanlardan şehitlerin serveri Seyyid-i Şüheda, Şah-ı Şehid-i Kerbela Hazreti İmam Hüseyin ve onun yarenleridir, dostlarıdır ve ehli beytinden olan mübarek zatlardır. İçerisinde bulunduğumuz bu Muharrem ayı matem ve yası günlerinde Hazreti İmam Hüseyin ve Kerbela şehitleri için yas ve matemin önemi ve Hazreti İmam Hüseyin kimdir idrak noktasına halkımızın varıp o yüce zatların matem ve yasını idrak etmelerini temenni ederiz. Hazreti İmam Hüseyin Peygamberimizin canından, kanından, ruhundan olan Hazreti Ali el Murtaza ve Fatıma Zehra evladı olan Cenab-ı Hazreti İmam Hüseyin babasının şehadetinden sonra, İmam Hasan'ın şehadetinden sonra Muaviye'nin, Ehl-i Beyt düşmanı Muaviye'nin helak olmasından sonra yerine oğlu Yezid geçti halife olarak. Hazreti İmam Hüseyin'den beyat isteyen Yezid'e karşı Cenab-ı Hazreti İmam Hüseyin buyurmuştur: benim gibi biri Yezid gibi birine beyat edemez. Beyat etmediğinden ötürü de kısaca tarihini geçecek olursak Medine'den Mekke'ye hicret ediyor ve Mekke'de de Kerbela'ya Irak'ın Kufe şehrinden gelen mektuplar, davetnameler neticesinde ikinci günü Kerbela topraklarına ayak basıyor ve 10. gün, yani Muharrem ayının 10. günü Aşura günü ise yaren ve dostlarıyla 72 Kerbela şehidiyle orada şehadet makamına ulaşıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah Resulüne buyurmaktadır ki: ey Resulüm, قُلْ لَا أَسَلِكُمْ عَلَيْهِ اَجْرًا اِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. Ey Resulüm, ümmetine de ki size getirdiğim bu dine karşılık yakınlarım, ehli beytime sevgiden başka bir şey istemiyorum. Muhabbet ve bağlılıktan başka. Öyleyse o Allah Resulü'nün getirdiği dine karşılık istemiş olduğu ücretin ehli beytine bağlılık, sevgi olduğuna itikat ediyorsak, inanıyor isek, onun evlatlarının matem ve yasını tutmak, sürmek, Ona bir bağlılığın ifade ve tezahürü değil midir? Yine aynı zamanda Ali İmran Suresi 61. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hazreti İmam Hasan ve İmam Hüseyin'in Allah Resulü'nün oğulları olduğu ifade edilmektedir. Ve dikkatinizi çekiyorum, oğulları olarak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de sıpt yani torunlar kelimesi Hazreti Yakup soyundan gelen, Hazreti İbrahim soyundan gelenler için kullanıldığı halde Allah Resulü Hristiyanlarla mübahaleye gittiği zaman, yani karşılıklı beddualaşmaya, kadınlarımız Nisa ana derken Hazreti Fatıma Zehra annemizi, Ebna ena derken yani oğullarımız İmam Hasan ile İmam Hüseyin'i, enfüsana nefislerimiz yani kendimizi çağıralım derken Hazreti İmam Ali el-Murteza'yı çağırmıştır. Bu ayet hükmü ile Hazreti Ali, Hazreti Peygamberimizin nefsi, canı, kanıdır. Hazreti İmam Hasan, İmam Hüseyin ise Peygamberin oğulları mesabesindedir ki hadis-i şerif de bunu zaten açıklamaktadır. Ya Ali, her nebinin nesli kendinden, benim neslim ise sendendir. Dolayısıyla torunları olmuş olsa da hakikat manasında Allah Resulüne ebter diyenlere karşılık Yüce Allah onlara inci mercan evlatları nasip ederek oğulları olduğunu ayet-i kerimede beyan buyurmuştur. İşte bu matem ayında da Hazreti İmam Hüseyin arz ettiğimiz üzere Muharrem ayının ikisinde Kerbela toprağına ulaştığı zaman yanındakilere dedi ki burası neresidir? Yanındakiler dediler bura Kerbela toprağıdır. Cenab-ı Hazreti İmam Hüseyin buyurdu: Allahümme inni auzu bike minel kerbi vel bela haza mevzi'un kerbun ve bela. Dedi Rabbim, burası hüzün ve bela mahallidir. İnmemiz gereken yer işte burasıdır. Kanımız burada dökülecek ve burası mezarımız olacaktır. Bunu ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh bana buyurmuştur. Muharrem ayı için Fuzuli'nin dediği gibi bu yas ve matem günlerinde Muharrem ayı geldi, sevinç neşe haramdır. Yas tutmak şeriata bugün bir ihtiramdır. Şehitlere yeniden yas tutmak zarar değil, ömür gaflet evinde halkı uyandırandır.
Ehl-i Beyt anılanda dökülen her damla yaş gökte gezen yıldızdır, gökse yüce mekandır. Yüce Allah bizi Kur'an Ehl-i Beyt yolunda Hazreti İmam Hüseyin ve Kerbela şehitlerinin izinden ayırmasın. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Selam olsun Hüseyin'e, selam olsun Hüseyin'in evladı Ali'ye, yani ki İmam Zeynul Abidin'e. Selam olsun Hüseyin'in evlatlarına, selam olsun Hüseyin'in yarenlerine ve dostlarına, Kerbela şehitlerine.